<laughs> Bilin bakalım, bilin bakalım. Vlog'a kim döndü? Karşınızda Cem, Marmaris'teyim, kafam kel. <laughs> Dory var. Uzun zaman oldu böyle <laughs> telefonda kendimle konuşmayalı. Böyle kameraya bakıp kendimle konuşmayalı. Bugün İzmir'e gidiyoruz Egemen'le. Ben dedim ki bir vlog patlatayım. En son iki sene önce çekmiştim vlog. İlginç bir deneyim oluyor benim için şu anda. Dur bir dur. Şöyle bir varlık var evde de. İlginç bir deneyim olacak benim için de. İzmir'e yıllar sonra ilk kez gideceğim. Gezmeye bu sefer ama. Konsolosluk yerine gideceğim. Bu sefer her şeyi çekeceğim çünkü bu sefer Egemen var yanımda. Bana <laughs> her şeyi çektirecek gibi. Şimdi Friends izliyordum burada. Friends'i bırakmayı düşünüyorum şimdi ki hazırlanayım. Daha doğrusu hazırlandım. Hemen yukarı çıkıp şeyi göstereceğim. Bavulumu göstereyim. Varmış ya. Bavulum böyle şimdi. Sadece şortlarımı koydum, mayo falan koydum. Diş macunum, çoraplarım falan. Burası benim yıllarca kaldığım oda bu arada. Marmaris'teyken şöyle böyle güzel şeyler var şunun gibi. Egemen'i bek Egemen'i beklemiyorum aslında bu sefer. Sadece saatin gelmesini bekliyorum ki otobüse binebilirim. Üç buçukta otobüs var. Egemen'le yan yana oturuyoruz. İzmir'e gittiğimizde de çok değişik şeyler deneyeceğimizi düşünüyorum Egemen. Ya buna bir bakar mısın yalnız? Bunun tipi... <laughs> Bir de şimdi yıllardır neden <laughs> video çekmediğimi anlatayım birazcık. Ben daha bugün kendime telefonuma yer aldım. Çünkü yer bitmişti telefonumda. Hiçbir şekilde yer yoktu. Çekemiyordum video. Dedim ki yer alayım, çekeyim. Hem İzmir'e gidiyorum, hem onun kalsın. Öyle bir şey yaptık ya. Ya dur <laughs> dur of of ne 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 ne. Bu yüzden çekemiyordum video. Bir de ne bileyim okul falan filan, onlarla uğraştım birazcık. Çekesim gelmedi açıkçası. Bir de en önemli faktör de Egemen'e videoları atamamamdı. Egemen editliyordu. Sanırım bundan sonra iki kere Egemen editleyecek ben buradayken. Sonrasında ben halledeceğim gibi. <laughs> Deli oldum ya lan, dur. Dur. <laughs> Buydu yani sebebi. Şimdi ben birazcık Friends izleyeceğim. Yemek, daha yeni yemek yedim. Birazdan çıkmadan önce de göstereyim Egemenlere gideceğim. Egemen'in babası bizi arabayla bırakacakmış. <laughs> Şu an çıktım. Hazırım. Bavulum burada. Ben buradayım. Kulaklığım burada. Her şeyim burada. Şu çantayı hatırlarsınız zaten. Hala aynısını kullanıyorum. Tutuşmamak yapacağım. Egemenlere doğru gidiyorum. Egemenlerin orada yine çeken şimdi arabaya bineceğim. Bye.
Kanka Jumbo'ya bir binecektik var ya. Sen hiç binmedin değil mi Jumbo'ya? Dönüşte Jumbo'ya binelim. Dönüşte Jumbo'ya binelim. Böyle yoksa oturuş yapıyorum yine.
<laughs> Atışıyor. Göster bir daha. Bir daha. <laughs> Yazı atış. Egemen heyecanlı mısın? Ben hiç heyecanlı. Heyecanım kaçtı az önce. İki kere eve gidince senin işte. Kaçtı benim heyecan kalmadı bende. Bak. Bak buna bak. <laughs> Nasıl ama? Oğlum benim Allah şunu bir giysene mi şunu? Bir dakika spor modunu al onu bir.
Hayatta girmez ki.
Ha giriyor.
Girdi lan. Açıl hadi gidelim. Otobüse bineceğiz de. Kaç tane durağımız var dedin?
dört ya da beş.
Dört tane dur yerde mi duruyor? Hani üçtü lan?
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Kamera mı ya? Kamera mı be? Vay be. Kamera mı be? Evet. İzmir'e gidiyorum. Ben şu kadar şu kadar yerine oturuyorum. Onu da almışlar. Terlikleri çekmiş çıkartanlar. İzmir. Egen bu ne? Daha yeni başladı yolculuk ama bu kadar mı sıkıldın? Ne oldu lan? Ne? Ne oldu lan? Evet, Egemen'le öğle yemeğimiz geldi. Bakalım şöyle. Öğün sporcu ne, ne bu? Pis krem var burada. Ice tea var. Cici bebe. Ton balığı.
Dur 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 dur.
Evet evet. Hayatımda içtiğim en kötü ice tea. Oğlum bu ne ya? Ben bittim. Ben bittim, bittim. Altıma sıçacağım. Aydın'daymışız. Bir saatimiz var sanırım. İnerim ben tuvalete direkt uçacağım. Tuvalete uçacağım. Kaç dakika evdeyiz?
Niye oradan çıkacağım?
Kaç dakika evdeyiz?
on beş dakika.
Yarım saat evdeyiz büyük ihtimal.
Kumlu yemeği
Ne yiyeceğiz?
bilmiyorum.
Pizza yem... Ama bak böyle kapatacağım, böyle açacağım. İzle bak şimdi. Böyle kapatacağım. An itibariyle Egon'un evinin önündeyiz. Bak böyle geldik geldik. Bittik. Bittik. Arabada bir kadın vardı, bizi bitirdi. Konuş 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 bitirdi bizi. Kafam parlıyor, şöyle çekiyor. Şimdi hazırlanacağız. Melisa'yı bekliyoruz. Melisa gelecek sonra yemek yiyeceğiz. Acık gözükmüyorum ki. Egemen neredesin? O ev nerede ya? Ha şurası. Geldik. Allah'ım sonunda. Nereye geldik lan? Nereye?
Doyuyor.
Dayı. Melisa da katıldı bize. Melisa hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin. Yemek gelecek şimdi.
Nereye basıyor?
Yemek yiyeceğiz sonra.
Söylediniz mi yemek?
Yemekten sonra nereye gidiyoruz?
Tatlı yedirir Egemen sana.
Tatlı yiyecekmişiz yemekten sonra.
O kalbimle bile şunun canımı çekebiliyor ya, Allah kahretmesin gerçekten ya.
Ben şöyle bir şey gösterdim bak. Tavuklu, barbekülü bir şey. Egen sen açsana ya.
Ben zaten
<laughs> Gibi böyleymiş. Hadi bakayım. Tatlı ne, tatlı yiyor muyuz sonra? Ne yiyor sonra? Ne yiyor sonra?
Ben varım tatlı diyorum.
Torpil. Melisa yok tatlı olarak. Şaka yapıyor. Şakacı o şu an, şakacı. Şunu gömüyor sonra tatlı yiyeceğiz.
Evim diye bir yere geldik. Bana torpil aldırttılar.
İzmir'deyim.
İçinde ne var bilmiyorum. Şunu aldık. Fıs.
Vallahi İzmir'deyim.
Kazan dibi mi alsaydım acaba?
Ne bu? Ne bu üstündeki?
Fındık.
Efendim?
Fındık var üstünde. Hayır, fındık değil sana. Bu da, bu da Alman pastası. Bu hiç güzel durmuyor. <laughs> Şimdi deneyeceğim bakayım.
E na, na?
Şunu deneyeceğim. Dur bizi buraya. Zorla bunu yedirtti bakayım. Kötü değil de ya bunun bir cacığı yok ya. Dur şunu dener, şunu denerken de açacağım.
Abi bunu tatmak istiyor musun?
Bir tane daha var bekle. Bunu geri verebiliyoruz mu ya?
Ama kötü mü?
Neyi?
Bence gayet iyi.
Daha güzel.
Ha?
Daha güzel.
Gerçekten mi?
Şimdi yatacağız birazdan. Ama hiçbir şey yapmayız daha bugün. O yüzden kapatacağım bugün. Enerjinin nasıl yükselip nasıl düştüğünü videoda görürsün zaten sabahtan akşama kadar. Yarın nereye gidiyorduk Ego?
İstinye, Balçova.
Balçova'ymış. Öyle. Gezeceğiz.
Ya böyle açıyordun.
Görüşürüz. Açtım ama yaptım ben.
Hani mi açtın?
<laughs> Ya sen ne diyorsun? Diyor ki böyle açıyorum. <laughs> Ya ben yaptım. Günü en, do en doğal halimizi beş dakika önce uyandık. dokuzdan beri ayaktayım. <laughs> TikTok izliyorum. Yatak örtüm nasıl? Bence onun üzerinden on. Yeni uyandık, daha kahvaltı yapacağız, sonra duşa çıkacakmışız. Çok kötüyüm. Hiç uyuyamadım gece. İzdeniz'e bindik. Egemen kardeşimle. İzdeniz'e bindik. Bak dışarısı böyle nasıl. Balçova'ya gidiyoruz, Melisa'yla buluştuk. Ana hareket ettik lan. Hissetmedim bile ha.
Diyorum ya hiç.
Bak böyle kapatıyorum, bir yere açacağım öyle. Hazır mısın Egemen? Böyle kapatıyorum. Egemen nereye geldik söyle hemen. Al videoyu. Al videoyu.
İstinye Park.
Al videoyu.
Al.
Ben çok utandım çekmeye <laughs> sen çek. İstinye Park'a gelmişiz, yemek yiyeceğiz. Melisa'yı bekliyoruz. Her zaman birini bekliyoruz. Bir Egemen'i bekliyoruz. Bir Melisa'yı bekliyoruz. Bugün Egemen'i beklemedik ama. Nasıl oldu? Bence aktı ha. Kapatalım. Oğlum çok hoşuma gitti lan. Alıyorum ben bunu.
Al.
Abi şeyi nasıl sığdıracağım peki? Geldik. Video çekiyorum.
Sen bence beğendin mi?
Melisa geldi. Ne haber Melisa? Egemen zaten biliyorum her zaman. Yemek yemek geldi, hemen geliyorum.
Egemen'in saçları bugün çok güzel.
Hemen geliyorum. Mükemmel. Egemen'le Melisa da orada bak şöyle. Egemen'le Melisa da orada. Biraz daha gezeceğiz. Egemen Amerikan futbol antrenmanına gidecekmiş. A takım antrenmanı, onu izleyeceğiz. Bir de orada da çekeceğim. Bak Egemen'le güzel geldi.
Çekme abi.
Lahmaç. Lahmaç. Aç Melisa. İpek gör bunları. Melisa az önce. <laughs> Seni kandırdığını söylemiştim geçen gün. Egemen ne yiyorsun kanka birazcık aç.
Lahmacun.
Bak şimdi nasıl gömüyorum, izle bak şimdi. Hop. Oh.
Melisa doydun mu Melisa? Melisa doydun mu? Ben doymadım bu arada hiç. Ne yiyorsun şimdi?
Şunun güzelliğine bir bakar mısın? De çok güzel duruyordu. Ye bakayım.
Oha.
Güzel mi?
Oha.
Gerçekten mi?
Bağırma. Oo çok iyi lan. Üzerinden kaç veriyorum şu an?
On.
O ne dünkü yediğimiz tatlıyı hatırlıyor musun? Ama bu mükemmelmiş.
Sorry.
Yapar mısın aynısını Egemen bize cool lime yaptığın gibi?
Am.
<laughs> Bak şimdi benimkine bak. Egemen'inkine bak. Tamam mı? Tabak şeylere. İnsanınkine bakar mısın? <laughs> Ekmek yedi, ekmek aldı, sıyırdı içini ya resmen. Kaç dakika dedik lan? Yemin ederim iki dakika falan sürdü bu arada bitmesi. Mesela beğendin mi? Doğru söyle.
Hayır, hiç beğenmedim.
Hiç beğenmedim.
<laughs> Hiç beğenmedim.
Hiç, be hiç beğenmedim.
Bir daha yemem.
<laughs> Hiç bir de. Birazdan Egemen'in antrenman yerine gideceğiz. Orada da bakalım güzel bir şey. <laughs> Yok değil kestane gerçekten.
Gerçekten göstermiş mi?
Bakayım. Oğlum tipi bile kestane baksana. Bildiğin kestane yani.
Bundan alsanıza bir tane hadi.
Çalalım mı onu mu? Videoda mı?
Hadi al. Al hadi alırsın.
Mesela ne yedin lan? O kadar güzel kokuyor ki ağzı şu an.
Alayım.
Alamam ya. Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Görüyor musun? Videoda bana şey yapıyorlar ya. Aile Egemen'i izlemeye geldik şimdi. Etrafı göstereceğim böyle. Bak böyle. Egemen şurada bir yerlerde. Egemen tam şurada bir yerlerde. Nerede hiçbir fikrimiz yok. Hiçbir, hiçbir etkinlik yok şu an burada. Hiçbir şey yapmayacağız gibi daha fazla. Mesela gıybet. Sonra F.
Var. Sen mesaj
Gelecek istasyon Çankaya.
Çikolatalarımı veremem.
Bir tane lan.
Sakladım. Hayır.
Bomba alırım sana iki tane.
Ee, sen bugün ben bugün sana ne dedim?
İki tane. İki tane bomba alırım. İki tane bomba alırım.
Git bana şu saatten sonra araba alırım desen sana bir liraya alırım.
Nasıl bir, nasıl bir şey bu peki? <laughs> Nasıl bir anlaşma?
Çekme.
Oğlum bir tane kokonatlı ver lan. Melisa. Neyse kokonat. Kokonatlı alabilir miyim?
Alamazsın.
Lütfen.
Hayır.
Please.
Hayır.
S'il te plaît.
Hayır.
Allah için. Ananın hayır.
Allah'a karıştırma.
Allah'a çok inanıyorum. Çok inanıyorum Allah'a.
<laughs> Şimdi
Antrenmandan, antrenmandan çıktık. Egemen'in mükemmel antrenmanı. Top attı tuttu bir şeyler yaptı.
Kaya.
<laughs>
Tren E K üç yönüne gider.
Şu kadar kalmış uyumama bir anda bitti antrenman. Yarın yokmuş. Perşembe günü varmış. Ben perşembe günü yolcu, Egemen ne yapıyorsa yapsın. Kapatıyorum bugün daha da hiçbir şey çekmeyeceğim ama şöyle kapatıyorum yine böyle açacağım zaman nasıl ki. Bak şimdi kapatıyorum böyle yarın.
Ara böyle.
Ne yapıyorsun?
Günaydın.
Gözü değiştirmeyi unutmuşum.
İlerle yürü bakayım. Ne kadar.
Bana ne lan maşallah.
Ya.
<laughs> Boyoz almaya gidiyoruz Egemen'le. Al sancağımı.
Evet.
Alaçatımı al sancağımı.
Az önce. Omlet.
Om omlet. Omlet abi böyle. Krep tavasında.
Heyecanlandım.
<laughs> Niye heyecanlandın lan? <laughs> Yumurta yapıyorsun altta.
Kanka.
Bak burada boyoz var. Boyoz simit. Böyle. Bu da ben. Kahve onu koymuş herhalde içine, susamlı olur.
Lan döküldü o.
Aynen aynen. Ice latte yapımı gösteriyor kendine. Şimdi önce buzları attı. Oğlum çok koydun lan buz. Yeter yeter yeter.
Oğlum olay o, olay o.
Yeter buz yeter.
Olay o, sat.
Buz yeter.
Oğlum bu niye bu? Şatımız.
Şöyle.
Espresso şat.
Espresso shot. Oğlum buradan ne klip çıkar ha? Vurun tadı. Bugün hiç video çekmedim ha. Ego ile çıktık evden şimdi. Ego ne yapıyor? Bitmişiz, bitmişiz. Bütün gün edit yaptım da. Alsancak'a gidiyoruz. Önce kumru, sonra efsane, sonra bomba yiyeceğiz ha.
Bomba.
Efsane de bomba.
Aynı yer.
<clears throat> Şimdi yine şeydeyiz. Neydi lan? İzdeniz miydi? <laughs> Neydi ama?
Vapur.
İzbanlı, İzdeniz. Her şeyin başına iz koymuşlar.
Feribot, vapur.
İzdeniz gördüm. Kumru yemeğe geldik Egemen'le şimdi. Etrafta çok insan var, o yüzden kaldıramıyorum telefonu. Kumru yetmeyecek büyük ihtimal, sonra gömeceğiz daha. Çok yemek var.
Mal tersi küçük işte.
Geldi. Kumrumuz. <laughs> Turşusuz Egemen'inki. Benimki turşulu.
Aa.
Beklediğimize değdi. Şimdi bunu gömüyoruz, sonra efsane yiyeceğiz. Evet, Egemen'in dediğine göre meşhur efsane buymuş. Deneyeceğim şimdi. Öyle.
Efendim böyle bir şey.
<laughs> Oha.
Gözükmüyor ki neyse.
İyiymiş lan.
Bayağı iyi, güzel bir şey.
Kapa gömeyim şunu kapa.
<laughs>
Şimdi bomba deneyeceğim. İkinci olarak. Gördü, ötekinin ar- şey yediğimin arkasından. <laughs> Oğlum konuşamam, o kadar güzeldi ki. Daha bir dakika bile geçmedi. Şimdi bu beyaz beyaz olan değil mi bu?
Hı hı. Oğlum siyah yemişim, beyaz değilmiş.
<laughs> Bu ne lan böyle? Nereye götürdün lan beni? Yarın bir daha gerek.
Değil mi?
on üzerinden beş falan.
<laughs>
Hmm, çok güzel. Bitirdik. Bitti. Yeto. İzmir tatili yeto bana. <laughs> üç gün. Beyazı çok güzel. Beyazı dokuz buçuk verdik Egemen'le. Normaline dokuz verdik. Öteki çok kremliye de üç falan yani. Evde evde daha iyisini yaparsın yani.
Harbi iki. Harbi.
Gerçekten iki falan.
Taze ekmek sürüp.
Taze e, et, ekmeği taze bile değil. Değişikti yani. Çok yani çok şey yapmadık. Ama sabah Nutella, akşam bu bir buradayım bak. Şu an şurada <laughs> şuradayım yani, bittim. Daha yeni eve geldik. Bombaları yedikten sonra bir şey yapmadık fazla. Saat dokuz falan. Edit falan yapacağız Egemen'le. Şurada edit yapacağız. Şöyle. Sonra yatış. Selam. Şimdi videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geleli çok oldu aslında. Böyle bir ay falan oldu. Ama ben e, çıkış yapmayı unutmuşum Egemen dediğine göre. Diyeceksiniz ki şimdi bundan sonra gelen vlogda da üstünde belki bu olacak. Olacak daha doğrusu. Bu kadardı. İzmir'de yaptığım şeyleri gösterdim size. Egemen'le ve Melisa'yla olan küçük maceralar. <laughs> Egemen editliyor bu arada bunu. Ee, bundan sonraki vlogu ben editliyor olacağım. Ona göre yargılarsınız falan. Saçım başım çok kötü çünkü bir sonraki vlogda görürsünüz ne olduğunu. Yıllar sonra tekrardan vlog çektim. Değişik bir duyguydu. Bir güzeldi bir iyiydi falan. Yemek tadım vlogu gibi bir şey oldu böyle hani. O zaman ne diyelim? Bir dahakinde görüşmek üzere diyelim. Ben yine İngiltere'deyim. Sevdiğim şeyleri yapıyorum. Size de aynı şeyi diliyorum buradan. Herkes hep sevdiği şeyi yapsın. Görüşürüz. Stay relentless.